Esselamu Aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, marifeti üzerinize olsun kardeşlerim. Her an rızık peşinde koşanlara Allah yardım etsin. Biz de rızkımızı aramak için sabah namazından sonra döküldük yollara. Şimdi birçok konu var. Sesim inşallah geliyordur. Telefonum biraz arızalı. Bir de gürültülü bir ortamdayım, pazardayım. Ondan dolayı hani nasıl ses geliyor bilmiyorum. Ama günümüzün olayları var. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hep oyun içinde oyun var. Dünyayı rahat bırakmıyorlar. Türkiye'yi de rahat bırakmıyorlar. Türkiye dostlarını görüyorsun. Türkiye dostları olan ülkeleri görüyorsun. Hep işlerini karıştırdılar. Birileri de bunları dışarıdan izlerken aa güzel yaptılar, bakın işte yolsuzluğa karşı geldiler, şuna karşı geldiler, işte böyle yaptılar diye övünerek ve övündürerek anlatıyor. Öyle bir yansıma var. Kardeşlerim, bu ülkenin o ülkelerde bu ayaklanmaların olma sebebi oradaki yolsuzluklar değil. Devlet tarihlerine baktığınız zaman isterseniz Türkiye'ye de Osmanlı dönemine bakın, Cumhuriyet dönemine bakın. Ondan sonra her zaman yolsuzluk olmuştur, her zaman hırsızlık olmuştur. Ay teyzem be. Ne çektim masayı. Ondan sonra bu her devlette de bu yolsuzluklar vardı. Her devlette var. Ama lakin baktığınız zaman bugünlerde nedense devletlerin hep işleri karışıyor. Baktığınız zaman da hepsi Türkiye'nin dostları. Türk dostları olan devletlerin işleri de karışıyor. Türkiye Cumhuriyeti dostu olan devletlerin de işleri karışmaya başladı. Şimdi bu ülkede neler oluyor? Bu ülkelerde bu iç karışıklıklar ekonomiyi bitiriyor. Milli serveti, onların milli servetini bitiriyor. Ondan sonra ekonomisini, borsasını, her şeyini bitiriyor. Ama dışarıdan bakanlar aa ne kadar güzel yaptı, yolsuzluğa karşı durdu diyor. Gerçekten gerçekten dert yolsuzluk olsa veya bu insanlar gerçekten yolsuzluk adına ayaklandırılmış olsa. Ama öyle değil. Türkiye'nin içinde de birçok oyun oynanıyor. Zamanında işte komünist, Marksist örgütler, PKK'dır, onun yan uzantıları, Devsol vesaire. Ülkede bazı problemler çıkartarak bu ülkede belli güçlere hizmet ettiği dönemlerden şimdi artık insanlar bunlara kanmamaya başladı. Türkiye'nin içerisinde de ve daha tehlikeli olan Yani şimdi PKK nasıl insan topluyordu? Annesini babasını tehdit ediyordu. Diyordu ya çocuğunu verirsin ya hepinizi öldürürüz. Çocuk mecbur dağa gidiyordu. Ya da Orta Doğu projelerinin kurulması adına orada oyunlar oynanıyor. Ne yazık ki devlet gözüken Türk elbisesi, Türk üniforması giyen asker veya polisten oynadığı oyunlarla insanlar devlete düşman ediliyordu. Lakin artık oradaki insanlar uyanmaya başladı ve o insanlar uyanmaya başladıktan sonra da destek görmemeye başladı. Toplumdan destek görmeyen hiçbir şey yaşayamaz. Bu sefer İngilizler ve dış güçler, gerçek anlamda dış güçler, Siyonizm diyebilirsin, emperyalizm diyebilirsin, kapitalizm diyebilirsin ve bunları yöneten ve bunları yönettiği devletler diyebilirsin, gizli servisler istediğini de. Şimdi istediğini diyebiliyorsun. Bunlar bu sefer ne yaptı? Allah adına ölen ve öldüren insanları oluşturmaya başladı. İşte IŞİD'den başladık. Türkiye'de Selevilik ve Vahhabilik. Selevilik ve Vahhabilik de bunun üstüne koyuldu. Şimdi yeni oyun ülkede bu. Bunlar daha tehlikelidir. Yani annesi babası adına ölen bir insandan Allah adına ölen insan daha tehlikelidir. Bunlar şu anda ben bir video ve yüzlerce video yayınladım. Onlarca video yayınladım. Tövbe, yüzlerce değil. Yani bu konuyla ilgili onlarca video yayınladım. Ne dedim? Kur'an'la ve sünnetle bu insanlar kandırılıyor. Kur'an'la kandırılıyor ve devlete düşman yetiştiriliyor. Çünkü zaten bir toplumun devlete bir kitlenin zaten bir düşmanlığı veya düşman olmasa devletten bir soğukluğu var. Ama komünist örgütlere, dinsiz ateist örgütlere destek vermiyorlar. Kendilerini, kendi nefretlerini içine bastırmışlar. Bunları da biz nasıl ayaklandırırız devlete karşı dediler. İşte Selefiliği ortaya koyarak, Vahhabiliği ortaya koyarak veya hortlatarak veya yayarak. Şimdi doğuda olsun, doğuyla beraber Cizre'den tutun, Sinopi'den tutun, ta Mersin'e kadar, yani Urfa, Adana, Mersin o bölgelerde dahil olmak üzere, şimdi İzmir'e de sıçradı çünkü orada da çok o bölgelerin insanları var. İstanbul'a da sıçradı. Şimdi bunlar tehlike. Bunları 5-6 yıldan beri Ehl-i Sünnet itikadında olan birçok insan söylüyor. Onlar da diyor ki kendi rantlarına ters düştüğü için konuşuyorlar diyor. Bize de öyle. Vallaha billaha bizim İslam'dan bir rantımız yok. İnşallah cenneti istiyoruz Allah'tan. Allah'ın sevgisini istediğimiz için dünyada bu kadar mücadele ediyoruz. Kaç yıldan beri de insanlara anlattım ve anlatıyorum. Doğuya da çok gittim. Bu sene haricinde, bu sene çünkü hani gitmemi istemediler. Belli konularda kendi güvenliğimizi alamadık. Ondan dolayı gitmedik. Lakin bunu söylüyoruz.
Şimdi siz yani az aklı olan insanlar yurt dışındaki o ayaklanmaları örnek alarak, yurt dışındaki ayaklanmalara heveslenerek ya da onları bir marifet zannederek bu ülkede de biz işte yanlışa karşı, yolsuzluğa karşı birliktelik olmamız lazım. İşte yanlışlara karşı birlikteli olmamız lazım. Bir şeyler yapmamız lazım. Bir şeyler yapmamız lazım. Tantanalarından uzak durmak lazım. Emin olun ki oylan gelen oylan gider. Tamam, hükümetin yanlışları da var. İklim kanunlarını ben de eleştiriyorum. Kadına esas beyan hakkını, ondan sonra fuhuş yaşanan, çok affedersiniz, ve insanların bu kadar rahat bırakılmasını ben de eleştiriyorum. Ama eleştirmek ayrı bir şeydir. Bizim YSV'likte Kur'an, sünnet, vatan ve devlet kutsaldır. Devlet kutsaldır. Siyasetçiler gelir geçer ve bizim itikadımıza hiçbir siyasetçiye biat yoktur. Devletin çıkarlarıyla ilgili çalışırsa destekleriz. Devletin çıkarlarından kendi çıkarlarını şey yaparsa desteklemeyiz ve yanlışsın deriz. Ama lakin devlet üniforması giyen, yine söylüyorum, o devletin üniforması içinde leş birisi de olsa o devlet üniformasını giyen bizim için kutsaldır o üniforma. Devlete hizmet kutsaldır. Ama ne diyorlar? Devletin üniformasını giyenler kafirdir. Devlete vergi veren kafirdir diyorlar. Allah muhafaza. Bu zihniyetlerden uzak durmak lazım. Yani dışarıdakilerine güvenmeyin. En dışarıdaki olaylara heveslenip de Türkiye'de böyle bir olay çıkartacak olanlara fırsat verecek görüşlerinizi ve konuşmalarınızı yapmayın, cesaretlendirmeyin. Vallahi devletimiz giderse bizim sığınacak hiçbir yerimiz yok. Bu vatan giderse bizim sığınacak hiçbir yerimiz yok. Ne dinimiz, ne şerefimiz, ne onurumuz kalır. Ondan dolayı bunlara dikkat etmek lazım. Bu oyunlara gelmemek lazım. Bakın hep Türkiye'nin dışarıda da gücünü hafifletmeye çalışıyorlar. Şu anda Pakistan'la ilgili iç karışıklık çıkartmaya çalışıyorlar. Sıra Pakistan'da diye yayınlar yapıyorlar. Pakistan'da en iyi Türkiye Cumhuriyeti dostudur Osmanlı'dan bu zamana. Ondan dolayı devlet bizim için Kur'an, sünnet, vatan ve devlet Orta Asya geleneğinden beri kutsaldır. YSV'li Anadolu ve Horasan erenleri en az 6 tane Türk devleti kurmuştur. 6 tane Türk devleti kurmuştur. Ama zihniyet, 1000 yıllık zihniyetimiz, 1000 yıllık zihniyetimiz 16 tane Türk devleti kurulmasına vesile olmuştur. Gelenek ve göreneklerimiz 1200 yıl. Ondan dolayı bu gelenek ve görenekler bir seviyede derin devlet olarak ya da örf ve adet olarak, tarikat ve tasavvuf olarak da ortaya çıkmış ve Türklüğü, Türkiye coğrafyası yaşayan bütün insanlara, hatta ve Osmanlı Selçuklu'ya ruhunu veren itikattır.
Bu itikatı kaybettirmek isteyen, tasavvufu kaybettirmek isteyen insanlar her zaman, yani bu devletin büyük bir cihan devleti olmasını istemeyen insanlar gerek sahte tarikatlarla, gerek zevk sefa şeyhleriyle, bol yiyenlerle, böyle her türlü ahlaksızlığı din adına yapanlarla, gerekse din adına devlete düşman edecek zihniyetle de olsa bu şeyi ortadan kaldırmaya, bu itikatı, bu sevgiyi ortadan kaldırmaya çalışmaktadırlar. Ne olursa olsun bu ülke büyük bir cihan devleti olacaksa bize göre Yesevi itikatı, lakin tasavvuf da diyebiliriz. Tasavvuf anlayışı çok önemlidir. Yani Allah'a tevekkül ve teslim olan, Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayan, yarınını açlıktan korkmayan, yarını düşünmeden Allah'ı ne eylerse güzel eyleyir diyen bir inanç ve bir teslimiyet, ahlaklı ve örf ve adetli ve bu ahlakla yaşayan bir teslimiyet Siyonizmi de yıkar, devlet de büyük bir muzaffer devleti eyler. Bizim toplumumuz bozuk olduğu için bizim içimizden çıkan o siyasetçiler de bozuk. O yüzden bozuk. Sokaklar çöpler içerisinde. Çok affedersin, sokaklar artık Türkiye açık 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 böyle genel ev gibi oldu. Çok özür dilerim yani. Et pazarına dönüştü. Ondan sonra hırsızlık insanların içinde de arttı. Akrabasından kazık yemeyen bir kişi kalmadı. Dolandırılmayan bir kişi kalmadı. Bizim toplumumuz bu kadar bozuksa bizim aramızdan çıkacak siyasetçilerin ne kadar iyi olacağını düşünüyorsunuz? O yüzden bizim tasavvufumuz der ki önce ahlak düzelmeli. En büyük fethi insanların ahlakını düzeltmektir. En büyük cihat da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin emrettiği gibi nefsinle cihattır. Sen nefsinden cihat edeceksin, ahlakı düzelteceksin. Kendi ahlakını düzelttikten sonra topluma örnek olacaksın ki o toplum ahlakı da düzelttikten sonra aramızdan çıkan ister siyasetçi ister devlet adamları olsun iyi olacak. Ama şu anda baktığınız zaman genelde hangi akrabanızın kaçı iyi, hangi komşunuzun kaçı iyi ya da kendi evinizin içerisinde kaç tane evladınız iyi, kaç tane evladınız kötü, kaçınızın kocası iyi ya da kaçınızın karısı iyi. Bunların hepsi tartışılacak bir noktadır. İşte bu tartışılacak bir nokta toplumun genelini oluşturur. Aile çekirdektir. Aileler birleştiği zaman da toplum ve ulusu bir devleti, bir vatanı oluşturur. Ondan dolayı kardeşlerim, biz kendi ahlakımızı düzeltirsek inşallah bizim yetiştirdiğimiz evlatlar da çalmayacak, çırpmayacak, mücadele edecektir. Ama ne olursa olsun, hangi hükümet şu anda gelirse gelsin, hangi zihniyet gelirse gelsin, ne olursa olsun bu yolsuzluk ve hırsızlıklar olacaktır. Çünkü insanların ahlakı çöktü ve bitti. Çok affedersiniz, bakıyorsun adamın, haydi size be. Adama bakıyorsun 700 bin lira kumar borcu var, 500 bin lira kumar borcu var. Hatta geçen bir tane haberde izledim. Ağır ceza hakimi uyuşturucu kaçırıyor.
Bundan nasıl adalet beklersin? 600-700 bin lira kumar borcu olan, adaleti sağlayacak olan, yani sözün meclisten dışarı Muz Cumhuriyeti'nde oluyor bunlar. Bir savcı ne kadar adil bir karar verebilir? İşte kumar oynamamayı, içki içmemeyi, fuhuş yapmamayı affedersiniz öğretirsek bu insanlara, çalmasına, yenilmesine ya da zevk sefa veya lüks düşkünlüğünden insanları kurtarırsak, lüks düşkünlüğünden kurtarırsak çalmamaya, o lüksü yaşamak için ödün vermeye, ruhunu, bedenini satmaya, beynini satmaya, karakterini ve kişiliğini satmaya gerek kalmayacaktır. Ondan dolayı kardeşlerim, ahlak her şeyin temelidir. Lüks yaşantı ahlakın bozulmasına en büyük sebeptir. İnsanlar ne kadar zengin olursa olsun lüks yaşamamalı ve kendi hayatını çeki düzen vermelidir. Ene demeyen, kendini düşünmeyen, toplumu düşünen, çevresini düşünen bir birey oluşturursak bu ülke düzelecek. Ama onun dışında ne olursa olsun ancak bu ülkenin bekası bozulur, bu ülkenin ekonomisi çöker, bu ülkenin merkezi batar, her şey biter, en sonunda olan yine bize olur. Ondan dolayı dostlarım, ahlakı düzeltsek her şey olacak. İnşallah o içimizdeki düşmanlara fırsat vermeyelim. Gerek dini kullananlar, gerek ideolojiyi kullananlar, gerek Atatürkçü adına din düşmanlığı yapanlar ve nicelerine bu fırsatı vermeyelim. Birliğimizi, beraberliğimizi ahlak temelinde, devlet sevgisi, vatan sevgisi üzerine ve insan sevgisi üzerine kuralım. Allah'ın izniyle de iyi evlatlar yetiştirelim. Devletimize ve milletimize hizmet eden, çalmayan, çırpmayan, uyuşturucu içki kullanmayan, fuhuş yapmayan, zevk sefa içinde olmayan devlet bireyleri, kendi evlatlarımızı bu şekilde yetiştirelim. Allah'ın izniyle devlet de düzelecektir. Ama bunu biz yapmazsak, biz zevk sefa içerisinde olursak, ben dert çektim, benim çocuğum dert çekmesin dersek ve onları rahat ve serbest bırakırsak, İslam'ı tebliğ etmezsek, sevgiyi tebliğ etmezsek, ahlakı tebliğ etmezsek, ne yazık ki onları polis de yapsan, asker de yapsan, savcı da yapsan, hakim de yapsan, en sonunda onlar da yanlış yola ve şeytana kapılacaklardır. Ondan dolayı aile çok önemlidir. Ailede şeriat ve İslam'ı yaşamak çok önemlidir. Zevk, sefa ve nefse kapılmamak gerekir. İnşallah. Bunun için mücadele edelim. Hepimiz mücadele ediyoruz. Biz de mücadele ediyoruz. Siz de edin. Ama en güzeli kendi nefsimizi terbiye etmekle, inandığımız dini yaşamakla, Allah'ın bizden ne istediğini bilerek yaşamakla inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı, hayırlı sabahlar. Yine söylüyorum. Sakın kanmayın.
Onların da iyi bir şey yaptığını düşünmeyin. Bu devletten başka, bu vatandan başka bir yerimiz yok. Bizi perişan ederler. Ne namusumuz ne şerefimiz kalır. Bizim için Kur'an, sünnet kutsaldır. Vatan ve devlet kutsaldır. Ve ne olursa olsun biz devletimizin yanında yer alırız. Gerekirse devletimiz için, vatanımız için canımızı veririz. Kim dikilirse de karşısında dururuz. Bunu da net söylüyorum. Net söylüyorum. Böyle düşünmeyen de bizi sevmesin, bizim yanımızda da olmasın. Allah'a emanet olun.